Manası şu müsbet hülasalarla tekit edilir.
Şimdi secde Allah'a olursa ibadet olur, dışına ne olur? Dalalettir, sapıklıktır yani. <clears throat> Şimdi namazla biz neyi gösteriyoruz? Allah'a olan kulluğumuzu gösteriyoruz. Allah'ın tüm kusurlardan noksan bir Rab, yaratıcı olduğunu ne yapıyoruz? İlan ediyoruz. Ve ibadet yalnız sanadır Allah'ım diyoruz. Değil mi bak? Ve ne için kılıyoruz? Mesela Allah'ın verdiği nimetlere bir nevi, bak Allah'ım sen bu nimetleri bana verdin. Ben de sana kulluk vazifemi yapıyorum tarzında şükür için yapıyoruz. Bak hem Allah'ı kusurlardan tenzih ediyoruz. Noksan sıfatlardan. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Hani Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Ala bu anlamda. İşte okurken işte ne? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bak, hamd ediyoruz. Niye hamd ediyoruz? Ya bak havayı verdi, suyu verdi. İmanı verdi, Kur'an'ı verdi. Bak namaz kılmayı nasip etti. Ya bunlar var ya çok büyük nimetler. Şimdi bize şey gibi geliyor da kardeşler yani öldükten sonra bazı şeyleri fark ediyor. Hani Nasrettin Hoca şeyden düşünce demiş ya bana eşek eşekten düşen getirin demiş. Yani bazı şeyleri yaşamayan bilemez yani. Onun için şimdi ölümden sonraki hayatı biz şimdi bilmediğimiz için tam hele de bir de gençlikten dolayı insan biraz da genç oldu muydu? Ya sanki hiçbir şey yok yani. Ya olur ne olacak ki? Gibi düşünüyoruz. Öyle değil ya. Ya. Adam şimdi hasta oldu mesela. Bir kardeşim babası ameliyat olmuş böyle kalp ameliyatı sigaradan dolayı. Tabii böyle kesmişler, tellerle bağlamışlar. Ha, ziyarete gittik. Diyor ki ya diyor ben böyle olacağını bilseydim diyor. Hiç sigara içer miydim diyor. Bak. Böyle olacağını bilseydim diyor. Hiç sigara içer miydim diyor. Ama sigara içerken diyor şimdi amcacığım ya gel içme. Niye? Hem kesene zarar hem sağlığına zarar. O zaman diyor ki ya sigara erkek dediğin sigara içer diyor mesela. Ama tellerle bağladı mıydı erkeklik bir tarafa, kendi bir tarafa biliyor musun? Orada erkeğe görüyorsun yani. Ya işte onun için iş işten geçmeden önce tamam mı? Ne yapacağız? Allah'a kul olacağız. Ya olmadık kim kaybedecek? Aynı o telleri. İçti sigarayı ne oldu? Gördü gününü. Sıkıntıyı kendi çekti. Ya hem de öyle az buz da değil. Bir ay bir ay yani. Ondan sonra ne oluyor peki? Ömür boyu da yine dikkat edecek. Attığı adıma dikkat edecek. Heyecanlanmayacak. Say da say. E şimdi bir tane sigaraya değer mi?
Şu an bizim gençlerimizin Allah'a inan, şu an Anadolu'da Allah'a inanmayan neredeyse çok az ya. İnanıp da ibadet etmemesinin sebepleri ne? Birkaç tane mesele ya. Sonsuz bir hayat için ebedi bir cennetle o değişilir mi ya? Şöyle oturup biraz düşüneceğim. Yani ehli iman onun için ne yapacak? Öğrenecek. Neyi ne için terk ettiğini, neyi neye feda ettiğini bilecek yani. Üstad diyor ya, elması diyor bildiği halde, elması bildiği halde camı ona tercih eder. Hani şimdi çocuğa Kur'an alfabesi elinde şeye gidiyor diyelim, Kur'an kursuna. Çocuğa bir tane şeker versen, şu alfabeyi ver desen ne yapar? Verir değil mi? Şeker onun için önemli olan şeker ya. Alfabeyi verir, şekeri alır ya. Hatta Yahudi birisi çocuğa şitmiş ya. Öyle bir şeker vermiş, çocuğun elinde elmas varmış. Ona, ona almaya kalkmış biliyor musun? Çocuk demiş, sen biliyorsun da ben bilmiyorum mu demiş yani. Şimdi e, aynı manada şimdi biz ne yapıyoruz? Allah'ın istekleriyle nefsimizin isteklerini, kulların isteklerini değişiyoruz. Şimdi hesaba bak ya. Şimdi senden Allah bir şey istiyor. Hani hoşuma giden bir misal var ya. Peygamberimiz şurada olsa aleyhissalatü vesselam su istese. Ne yaparız? Uçarak giderek ya. Kapıda şey olur. İzdiham. Toslarız birbirimize hatta. Her, hemen getirek diye ya. Şimdi bakın onda öyle bir güç var ki yani insana yaptırım işte. Ya şimdi peygamber de demiyor. Kim diyor? Allah diyor. Kim peki Allah? Bu gözü, bu eli, bu ayağı, bu kalbi, bu ruhu, bu hayatı sana veren zat ya. Peki kim Allah? Öldükten sonra da seni diriltecek. Ebediyen bunları daha güzel bir surette ve ebediyen tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bir zat. Kim Allah? Dünyayı kapatıp cenneti açabilecek bir zat. Ya. Şimdi böyle bir Allah'a karşı nefsimizin isteklerini terk etsek, insanların bize olan yanlış davetlerini reddetsek, değmez mi ya? Ya. Üstad diyor ya, Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Peygamberimiz şimdi aleyhissalatü vesselam bu asırda burada olsa da dese ki hadi dese imanla küfür savaşta yani. Kim gitmez? Savaşa davet etmiyor da neye davet ediyor? Günde bir saat namazını kılıyor. Gençliğini, yakışıklılığını diyor haram yollarda değil, helal yollarda kullan. Yani. Kim diyor? Bak Allah diyor. Kimin vasıtasıyla? Kur'an ve Resulullah vasıtasıyla. Öyle benimle seninle bile değil bir şey. Biz ne bir şey yapsak bile yarım yapıyor. Eksik yapıyor. Ama onlarda hiçbir eksiklik yok ya. Evet.